Arkadaşlar böyle oldu. Bu şekil. Böyle yapayım değil mi? Bu. Bunu biraz daha mı küçültsem? Şu yanları böyle. Bunun aslında normal bir şort olmasını istiyorum. O yüzden benim bir fikrim var. Bu nasıl? Kısalık. Bence iyi. Ama hayır, böyle istemiyorum. Hayır, böyle istiyorum. Ama ben böyle istemiyorum. Hayır, böyle istiyorum. Böyle. Nasıl? Bence böyle daha iyi ama belli oluyor. Belli olmasını istemiyorum. Arkadaşlar böyleydi. Hepinizi çok seviyoruz ve görüşürüz. Neyse. Bye bye.